Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte parkur yapacağız. Ee, bir arkadaşımızı da çağıracaktık, bakalım aktif mi? Aktif değil. O yüzden direkt biz parkurumuza başlayacağız. Bugün ilk parkur videomu çekeceğim. İnşallah tablette de kolay olur. Şuradaydı benim oyuncağım. Şu. Şarkı sesini de kapatalım. Of, çok zor. Çok zor olacak. Oo. Tablet bilgisayarda oynayacak ama bilgisayarda dolu. Devam edelim. Oh hayır. Oh. Olmuyor, olmuyor. Allah rızası için ol. Kasmadı. Ya uğraşmayacağım, direkt gideceğim. İyi, gittim. Kim var ki burada? Mor lila var bir tek, o kadar. Bunlar olmazsa birkaç kişinin daha videosunu çekeceğim. Of.
Aslında bunu şöyle yapacaktım. Nisa oyunda olsaydı onunla en kısa sürede yapan kazanır videosu yapacaktık. Ama aktif değil ve saat de geciktiği için bayağıdır da video atmadığım için bunu erkenden çekeyim dedim. Aşırı erken attım ben de. Akşam oldu. Ve bazı videolarımı çeken arkadaşlarım mesajlarını da alıyorum. Sorularınız olursa özelden yazabilirsiniz bana ve ben de cevap veriyorum tabii ki. Bunu ikinci çekişim çünkü sesli olduğu için evdeki çocuk sesleri falan. Kıza bak, orada oraya atlıyor. Ben de bilgisayarda olsam atlardım. Ana, hayır. Of. Aa, gittim ben. Hayır. Hayır, hayır. Niye ya? Yapmayacağım. Sinirim bozuldu. Başka seçici. Şunu şöyle düzgün yapalım. Şarjı unuttuk. Saat kaç? on yedi yirmi yedi. Evet, dondu. Park. Alışkanlık, ne yapayım? Önüme geleni beğeniyorum. Bu olur mu ki? yüz kırk iki oyuncu mu? Aynen. Bir de bitirdiğimde elli lira veriyor. elli jeton veriyormuş. Hayır hayır. Kasma. Kasıyor. Yapma abi şunu. Yapma bana bunu.
Ee, hadi gittim. Ay. Yapacağım ben bunu. Videolarımı düzenlemeye çalışıyorum. Şarkı falan eklemek için. Ancak pek başarıyor gibi değilim. Bu ne ya? Gittim mi? Çok kastı. Hayır. Düzelene kadar şöyle zıplasam mı? Geri gidelim bak. Altından geçsem de oluyormuş. Şimdi ne yapacağım? Abi ne biçim parkur yapıyorsunuz ya? Şuradan. Bir dakika. Ha, şey yokmuş. Çocuk geçti beni. Bitiyor mu? Sevincim boşa gitti. Anasını. Hayır, hayır, hayır. Hayır, yapma bana bunu. Yapma bunu bunu. Hayır. Hayır. Yaptı. Ben ne yaptım sana? Bu arada şu elli abone bir olamadık. kırk dokuz ve kırk sekiz arasında dönüyor sürekli abone sayısı. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Ciddi anlamda iz-, e, izleyip de abone olmayan sayısı biraz fazla. Bir videoyu yüz kişi izlemiş, hatta iki yüz olan var. Ancak abonem kırk sekiz. Abone olsanız bir şey olmayacak abi. Lütfen.
Sevap kazanırsınız. Hayır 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 hayır. Yapmayacağım. Yapacağım ya da. Abi kolay ama tablet kasıyor. Kasma. Kafayı yiyeceğim. Hayır hayır. Kaç dakika oldu bu video? on dakika. Ben on dakikada bu parkurla iki tane parkur mu yapamadım? Oh. Ya o tarafa dönüyorsun ya. Ay. Ağzına... Hayır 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 hayır. Of. Çıldıracağım. Ben parkur yapıyorum mesela. Ee, parkuru oynamaya gidiyorum. Bir de bakayım parkur çok kolay. Ben de zor yaptım diye seviniyorum. Ve bir de bakayım parkurumu hileyle doksan dokuz saniyede bitiriyorlar. Sinir bozucu. Abi hile yapıp ne anlıyorsunuz? Tamam savunuyorum. Kendi suçunuz da. Bir rekorum yok, sabit rekorum hiç. Heh, şöyle. Hadi bismillah. Olacak. Olacak. Hayır. Kız benden iyi oynuyor. Nasıl ya? Hayır zıplasana. Ne? Yapmayacağım. Sinirimi bozdu ya. Ekranımı karalasın. <laughs> Bilgisayar değil mi? Kulaklık yeri bozuk bilgisayarın. Bunun sesini duymalı. Bayağı olmuş. Geçen de tam burada e, bir sürü maden arabası falan her şey koydular. Ben de ta ilerideyim. Oyun bir de kalsa tabletteyim. Şöyle mi? Şöyle. Gidemiyorum ve maden arabası her şey. İnşallah doksan olacağız. Bu hafta para kasacağım. Kendime yüz yirmi binlik silah alacağım. Şunu. Nerede? Burada. Şunu da almayı düşünüyorum ama. Şöyle şu. Bu da var aklımda. Pençeyi zaten aldım. Pençemiz burada. Nerede o silah aklımdaki? Şu. Bunu alacağım. Gözümde bu. Bunu simsiyah yapacağım bir de. Of. Şu yeni gelen koyuna bak ama koyun daha tatlı. Ay biz burada alışveriş için konuşmaya başladık. Boş yapmaya başladım. Şimdi ne yapsam diye onu düşünüyorum. Videoyu da kapatabilirim. Çok tatlı bir köpek oldum sanırım. Tatlı mısın? Evet tatlıymış. Pet pet kıskansın. Sessiz konuşuyorum. Yarın o zaman şey yaparım ben. Ee, kışkırtma videosu çekebilirim. Ve hatta bazı arkadaşlarımı çağırırım. Mücadelede birbirimizi öldürmeyeceğiz diyerek onları da öldürebilirim. Olabilir. Tamam. O zaman yarın kışkırtma videosu çekeceğim arkadaşlar. Eğer bir sorun çıkmazsa. Ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Bay bay.